Evet güzellerim, canım takipçilerim, arkadaşlarım merhaba. Adana'dayım. Adana'da bir kuru yemişçideyim. Bulutlar Kuruyemiş. Burası e, Adana'nın en meşhur, en popüler kuru yemişçilerinden biri. Öyle duydum ve koşa koşa geldim. Buradan da size bir çekim yapmak istiyorum. Ee, sürekli kuyruk olan, bütün ürünleri taptaze olan bir yer.
Verirsen alırım.
Şöyle size içeriden bir görüntü vereyim.
Bugün bu sene takvimi yok. Aman abi. Gözümüz televizyon görmüyor, takvim görmüyor.
Aradığınız hemen hemen her şeyi burada bulabiliyorsunuz.
Şey Teyzem çok seviyor, teyzem.
Kahvesi, kestanesi.
<laughs> Takvim istiyorum diye.
Evet, şöyle çekelim. Çok güzel bir tezgahı var, rafları müthiş zengin.
yirmi beş marka takvim verir misin?
Bulutlar Kuruyemiş. Koşulsuz mutluluk diyor bakın arkadaşlar. Gerçekten öyle galiba. Ben de tabii ki alım yapıp tadacağım. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yarım kilo alabilir miyim? Şunların içi şey mi?
Bakın çok fazla çeşit var. Hepsi de güzel görünüyor. Müthiş. Şöyle kaplarını da göstereyim size. Değişik değişik.
Bana mısır da verir misin?
Evet.
Tabii efendim, ne kadar? on liralık. Nasıl?
Kapların içerisinde.
Ha, şu kadar bir şey. Biraz daha.
Şöyle bir de dışarıyı da göstereyim size. İçeriden dışarıya doğru daha doğrusu.
Devam et.
Sürekli hareket var burada maşallah. Sürekli hareket var. Ürünleri çok taze.
İşte hafta sonu geleceğim.
Abi hoş geldin.
Evet.
Şam fıstığı koyduk değil mi abi?
Merhaba.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş bulduk.
Sormalı. İyisiniz.
İstanbul'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Çok duydum metinizi.
Teşekkür ederiz.
Burada çekim yapmadan olmaz dedim. Ee, adım Önder. Önder Gurme. İsminizi rica edebilir miyim?
Memnun oldum. Suat.
Suat Bey.
Evet.
Suat Bey, bu mekanın sihiri büyüsü nereden geliyor? Herkes çok anlatıyor. Çok meşhur bir yer, çok popüler bir yer.
İşimizi severek yaptığımız için e, gereken hassasiyeti, önemi e, özen gösteriyoruz.
Mekan kaç yıllık?
E, kuruluşu bin dokuz yüz seksen üçten beri, evet, bin dokuz yüz seksen üçten beri var.
seksen üç. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
E, Adana'da altı tane şubemiz var.
Çok iyi. kırk yıla yakın bir süre yani.
Evet.
otuz yedi yıllık, otuz sekiz yıllık hemen hemen, evet.
O, aynen o şekilde.
Kaç şubemiz var dediniz?
altı tane.
altı tane.
Evet.
Başka şehirlerde var mı?
Sadece Adana'da var.
İstanbul'da açmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorlardı ama şu an için e, pandemiden dolayı belki o açıdan biraz.
Anladım, anladım. İnşallah açarsınız.
Yoksa İstanbul'a siparişlerimiz var.
Her şey çok süper görünüyor.
Gönderiyoruz, kargoyla gönderiyoruz.
Öyle mi?
Aynen.
Çok güzel. Pandemi sizi nasıl etkiledi?
Ee, yani çerez e, sektörünü olumlu biraz. Az da olsa insanlar evde kaldığı için aynen.
Olumlu etkiledi. Çok güzel. Birilerinin işleri de güzel olsun. Çok dualar ediyorum. Ben hep e, restoranları, otelleri geziyorum.
Teşekkür ederiz.
Maalesef çok zor durumdalar.
Aynen.
Bir sürü elemanları işten çıkardılar.
Duyuyoruz, duyuyoruz. Onu duyuyoruz yani zaten görüyoruz.
Yazık. Sizin işlerin güzel olmasına çok sevindim. Allah'ım inşallah çok çok daha güzel olsun hepimizin işleri.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben bir sipariş vermek istiyorum. Yardımcı olabilir misiniz?
Tabii tabii ne demek?
Ee, yarım kilo Antep fıstığı.
Bunu vakumluyoruz.
Şöyle bir görerek arkadaşlar. Oo, süper.
Bunu vakumluyoruz. İstanbul'a götürüyorsunuz. Doğru mu?
Evet, İstanbul'a gidecek.
Tamam.
Bir kilo değil mi beyefendi?
Sadece ben şey yapayım. Biraz üzerine bırakayım. Başka ne verelim? Yer fıstığımız güzel.
Tuzlu fıstık, ondan bir kilo alayım.
Tavsiye ederim. Tamam. Bu ara kahve içerseniz kahve ikram edelim.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bizim kahvemiz de güzeldir.
Başka bir arzunuz beyefendi?
Yok tamam, sağ ol.
Yarım kilo tuzsuz kabak çekirdeği rica edeceğim.
Hemen onu da vereyim.
Maşallah.
Kahve için şöyle ikram yapalım.
Arkadaşlar sürekli hareket var. Şurada bir kahve makinesi var, çalışıyor. Şimdi de görmenizi istiyorum. Sade. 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 Evet arkadaşlar. Kahve çekirdekleri konuyor buraya. Taze taze. Kahveler öğütülüyor. Şuradan aşağıdan çekmecelere iniyor. Ve taptaze mis kokulu kahveler arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsminiz nedir?
Ekrem Aydoğan.
Ekrem Bey. Çok memnun oldum. Önder ben.
Rica ederim.
Ee,
Antep fıstığı ve benzeri çerezlerimizi vakum yapıyoruz.
çok güzel.
Bu şekilde tazeliğini çok uzun bir süre koruyor kendisi.
Harika.
Şu anda da yaptığım gibi görmek üzere.
O vakum makinesi mi?
Evet, vakum makinamız özeldir.
Çok güzel, çok güzel.
Tüm şubelerimizde mevcuttur.
Havası alınınca
Ee, alan e, Almanya'ya, Hollanda'ya, İngiltere'ye, çoğu, çoğu ülkelere bu şekilde çerez gönderiyoruz.
yurt dışına da gönderiyorsunuz. Süper, süper, süper. Çok çok sevindim. Harika.
Bir dahaki gelişlerinde çerezin çok taze kaldığını ve tekrardan istediklerinin dönüşünü alıyoruz.
Süper, süper, süper.
Aynen, bakın şu şekilde izah edeyim.
Ne mutlu.
Şu anda bu şekilde şunun havasını aldı. Bu şekilde tazeliğini çok uzun bir süre koruyabilir.
Bir ben de bakabilir miyim yakından?
Tabii ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet, tamamen iç havası alınmış ve bu İstanbul'a değil Fizan'a bile, dünyanın her tarafına gidebiliyor.
Ki gönderiyoruz da.
Ki gönderiyorlarmış zaten, çok güzel.
Ve bu şekilde hiç açılmadan altı ay kalabilir, tazeliğini
altı ay.
Şu da özel cezeryemiz, ikram edelim.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Adana'da bulamazsınız.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Cezerye
Çifte kavrulmuş fıstıktan yapılıyor. Havuç klasik Adana'ya has havuç cezeriyesidir.
çok çok güzel. Ben müsaadenizle tadına bakmak istiyorum.
Tabii ki. Cezeryemiz çok özeldir. Şeker oranı yok denecek kadar azdır.
Bu cezeryenin ana ham maddesi nedir?
Müşterilerimizden özel ve güzel havuç. Özü havuçtur tabii ki.
Bildiğimiz, bildiğimiz havuç.
Evet.
Harika.
Bu şekilde doğal atomlarımız ve benzeri şekerlemede de yine bir numarayızdır.
Çok lezzetli.
Hepsi kendi imalatımız.
Bir yarım kilo da cezerye alabilir miyim?
Tabii efendim.
Kahvenizi buyurun. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kahve de ikram ettiler sağ olsunlar. Cezeryenin üstüne. Şöyle size göstereyim. Bulutlar. Evet.
yüz yirmi lira.
Tezgah çok zengin. Şekerleme tezgahı, lokum tezgahı çok zengin. Hepsi çok zengin.
Doğal Maraş sucuklarımız aynı şekilde tamamıyla kendi imalatımızdır. Tüm ürünler kendi yapımımız.
Çok güzel. Çok güzel. Allah iş açıklığı versin inşallah.
Teşekkür ederim. Söyleyeyim. Öncelikle boş kutumuzun darasını alıyoruz.
Evet.
Sıfırlıyoruz. Ondan sonra kattığımız ürünü, yani kutuyu müşterilerimize satmıyoruz.
Dolumu ondan sonra yapıyorsunuz.
Tabii ki ne. Ondan sonra dolumu yapılır.
Bu, bu müthiş ahlaki bir şey.
Aynen.
Gerçekten gurur duyulacak bir şey. Çoğu esnaf maalesef üzülerek söylüyorum bunu yapmıyor.
Teşekkür ederiz. Ondan sonra etiketi.
Ambalajları hani kasaplar gibi kutuyu koyup onu da şekerleme diye, kuru yemiş diye satıyor.
Aynen öyle. Tabii. Yani bu şekilde müşterilerimizden de çok güzel dönüşler sağlanılıyor.
Süper.
Müşterilerimiz de çok memnun bu hareketlerimizden dolayı.
Çok güzel. Çok güzel. Çok tebrik ediyorum sizi.
Yani tüm amaçlarımızın hepsi müşteri memnuniyeti.
Süper. Ne güzel, ne güzel. Zaten bu kadar popüler oluşunuzun altında bir şeyler yatmalı. Yani tek bir şey değil, bu bütünsel bir şey.
Aynen öyle.
Arkadaşlar şu anda fıstık ve fındık ezmesi makinesinin önündeyim.
Evet.
Ee, değişik bir şey izleteceğim size birazdan. Ama önce bir tadım yapmamı istiyorlar. Arkadaşlar sağ olsunlar.
Tabii şöyle bir ikram edeyim, buyurun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Rica ederim. Şimdi bu fındık ezmesi, bu da yer fıstığı ezmesidir. Kendimiz kendi kavurduğumuz fındıklardan, kendi makinemizden tamamen müşterilerimizin gözünün önünde doğal bir şekilde çekim sağlıyoruz.
Evet. Süper.
Ee, şu anda da siz istediniz, size de veriyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Makinemizi çalıştırıyoruz.
Sadece fındık. Başka hiçbir şey yok içerisinde.
Fındığın ezmesi bu.
Tabii ki yani böyle hani içerisinde şeker, glikoz ve benzeri hiçbir şey yok kesin.
Tahin mahin bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Fındık. Gördüğünüz gibi.
Sadece şu fındık arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet. Doğal fındık.
Bu da fıstık.
O da aynı şekilde fıstığı.
Yerli fıstık.
Aynen. Bu şekilde olduğu gibi çekiyoruz.
Müthiş bir şey bu. Evet.
Müşterilerimizin gözünün önünde, hani hazır bekletmiyoruz.
Bunun bunun e, faydaları neler?
Yani genelde sporcular falan protein amaçlı kullanıyorlar.
Oo, süper. Çok güzel.
Özellikle yer fıstığı o konuda aynen.
Zaten önüne ballar konmuş görüyorum. Balla karıştırılarak mı yeniyor?
Ee, ekstradan balla, pekmezle veya şekerle karıştırıp tüketen müşterilerimiz var. O şekilde sevdiğini söylüyorlar.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamamıyla Bulutlar Kuru Yemiş'in kendi özel bir ürünüdür.
Özel bir spesiyel ürünü.
Evet, kendimiz ürettik yani.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tekrardan aynı şekilde şöyle söyleyeyim ben size yani aynı şekilde tabii çekiyoruz.
Şöyle yakından görelim. Süper arkadaşlar, bildiğiniz fındığın ezmesi, karamelize edilmiş fındık kreması gibi bir şey.
Özel kendi kaplarımız. Şöyle izah edeyim, buyurun. Aynı şekilde kavanozun aynı şekilde kavanozun darasını alıyoruz. Yani şu şekilde e, sıfırlıyoruz.
Evet. Evet, sıfırlıyorsunuz. Bu, bu evet.
Sıfırladıktan sonra tekrardan teşekkür ediyorum.
Sizinle gurur duydum gerçekten.
Sıfırladıktan sonra tekrardan aynı şekilde etiketimizi çıkartıp ondan sonra üzerine vuruyoruz.
Üstüne yapıştırıyoruz. Arkadaşlar, Bulutlar Kuru Yemiş'in farklı bir makinesinin önündeyim. Bu da, bu makinenin adı ne?
Çerez makinesi bunlar.
Çerez makinesi.
Evet, e, çerezimizi arkadan arkadan atıyoruz.
Şu anda bademleri kavuruyor galiba.
Buradan taze taze sıcak sıcak çıkarmasını sağlıyor.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bademimiz mesela gördüğünüz gibi ürünlerimiz günlük kavrulur tamamıyla.
Şöyle. Müthiş. Müthiş.
Hiçbir şekilde aynen o şekilde ürünlerimiz tamamıyla günlük kavrulur.
Kavrulan aşağı dökülüyor. Kavrulan aşağı dökülüyor. Çok güzel, süper.
Tazedir.
Harika. Evet, paketimiz hazır galiba. Şöyle arkadaşlar, bez bir torbada gayet natürel bir şekilde, buraya da yakışır bir şekilde bir ambalajlama var.
Paketimiz hazır. Evet.
Her şey vakumlanmış gördüğünüz gibi. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ediyorum. Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Sağ olun.
El sallayabilir misiniz?
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet, bulutlar.